Bu video Selçuk Master seviyesindeki desteğiyle Ömer Arslan'ın sayesinde hazırlanmıştır. Duyurulduğundan beri çıksa da test etsek diye beklediğim Apex Legends sonunda Switch'e geldi. Ben de indirdim. Şimdi birlikte birazcık oynayacağız. Tabii bu video sırasında ben bir yerden böyle gene kayıpsız bir video kaydı alarak ondan gene FPS analizi yapacağım. Onu da videonun bir yerlerine koyarım. Ama bir oyuna gireceğiz ve birlikte bir maç atacağız. Bakalım performansını görürüz. Kontrollerin rahatlığını falan test ederiz. Şimdi oyuna bir girelim ve bakalım. Portu gene Panic Button yaptı. Güzel. Portları güzel yapıyor. Yanlış hatırlamıyorsam Doom'u da onlar portlamıştı değil mi? Adamlar port konusunda hiç fena değil. Ben de kendilerini beğeniyorum. Bu Panic Button'ı gördüğüm an bir olumlu intiba oluşuyor benim gözümde. Bu ne ara 8. sezona geldi arkadaş. Ben ilk çıktığında bunu PlayStation 4'te birazcık oynamıştım. Onun dışında hiç oynamadım. Acayip acemiyim bu konuda. Güzel bir oynanış beklemeyin. Bu videonun amacı oyunu Nintendo Switch'te test etmek. Like tuşuna basarsanız YouTube bu videoyu öne çıkarır ve kanala destek olmuş olursunuz. Panic Button yine mükemmel bir iş çıkarmış gerçekten. Tabii oyunu oynarken, yani multiplayer oynarken bir kayıt alamadım böyle bir ekibim olmadığı için, ama antrenman kısmında aldığım kayıtlarda yani patlamalı çatmalı mümkün olan her şeyi denemeye çalıştım. Hızlı koştum, zıpladım, atladım, ateş ettim. Adam vurdum, yakın dövüşe girdim filan. Kılını bile kıpırdatmadı FPS. Sabit 30 FPS'te oynandı ama ben başka videolarda izledim. Özellikle multiplayer'da böyle çok fazla efektin aynı anda olduğu veya işte yukarıdan bombaların düştüğü anlarda bir 24-25 FPS'i çok kısa süreliğine görüp hemen toparlıyormuş oyun. Onun dışında normal çatışmalarda dahi 30 FPS'in altına düşmüyormuş oyun. Ben de zaten yani bir antrenman alanında çatışma gösteremedim ama oyunda genelde tek takılıyorsunuz zaten, çatışma anları nadir. Ve genelde tek takılırken 30 FPS'in hiç düşmediği gözler önünde. Gayet başarılı bir port. Tebrikler Panic Button. Hemen çok geçmeden bu bilgiyi vermiş olayım. Oyun online bir oyun sonuçta ve Nintendo Switch Online Subscription istemiyor. Yani o paralı online üyeliğiniz olmasa da bu oyunu online şekilde oynayabilirsiniz. Bir ready deyip bir maça girelim. Herhangi bir maça girmek için senin training'i bitirmeye zorluyor ne yazık ki. Hızlıca bir training'i oynayacağız o zaman. Grafikler fena durmuyor bu arada.
Complete the checklist on your HUD.
Birazcık yakınlaşınca güzel gözüküyor. Uzaktan daha kötü gözüküyor. Yalan yok. Şimdi sprint, jump, normal jump. Tamam. Benim canım mı gitti lan bir yerde? Neden canım gidiyor? Ha yok, gitmiyormuş. Bir de slide.
Follow me.
Tamam.
Sliding down hills increases speed.
Hop.
Şu kısımları PlayStation 4'te oynadığım yerleri de hatırlıyorum, evet.
Inside the territories, you can find supply bins that carry weapons and resources you will need to survive. Open one.
Ben bu kısmı hızlı geçeyim de normal maça başlayalım. Training bitti, normal maça başlayalım bakalım. Bir aratalım. Umarım hızlı buluyordur. Acaba ne kadar aktif oyuncu var? Millet hemen üşüştü mü ki? İlk gün gerçeği, oynayan sayısı bol olabilir. Birazcık zaman geçtikçe oyuncu sayısını bir gözetlemek, gözlemlemek lazım. Vallahi hızlıca buldu. Bunda şu Pathfinder galiba iyiydi ya. Bu ultisi neydi ki acaba? Bir zipline falan açıyordu diye hatırlıyorum ama onu mu alsam ki? Çünkü bayağıdır oynamıyorum. Size güzel bir oynanış vaat etmeyeceğim. Hadi Pathfinder olalım.
This is going to be fun.
Ne kadar çok karakter açılmış.
Name's Mad Maggie, and these little games of yours, they're mine now.
Başka adamım yok mu?
Introducing your champion, Ace, mate. Let's see you do it again.
Eline sağlık oğlum. Şurada FPS çok düşük gibi geliyor bence. Jumpmaster benim. Benimle birlikte gelen yok mu lan peki? Bakayım var mı? Bayağı tekim. Oğlum bu online maç değil mi? Şu an FPS var ya acayip yerlerde yalnız. Neresi az risklidir ki? Bayağı şansa gideceğim. Şu minik yere kimse niyetlenmez ya. Hadi bakayım. İçine doğru gireceğiz hemen şuranın. Tamam gir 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 gir. Adam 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 adam.
Heads up, got a game changer on the way.
Silah. Silah.
And we got first blood. Best way to start the day.
Silah. Hiç silahım yok. Artık var.
All right, round one. Beginning ring countdown.
Yes, I'm inside the next ring.
Oğlum adam akıllı mermim yok. Bana mı öyle geliyor? Şunları al. Şunun adam akıllı mermisi yok. Değiştir. Bunun da gerçi yok.
Tekiz ha. Burada haritaya neyle bakıyoruz? Ben haritanın içindeyim. Güzel. Hayatta kalacağım ya. Ben Fortnite'ı bu kanala ilk çekerken de hayatta kala kala birinci oldum. İlk Fortnite videomda. Düşünün artık. Bir tanesi yorum yazmıştı. Dakika 3'te eğildin ve bir daha hiç kalkmadın diye. O kadar güldüm ki o yoruma. Ve haklı adam. <laughs> Hakikaten öyle yapmışım. Şimdi bunda eğilme tuşu neydi onu hatırlayamadım. O yüzden eğilmeyeceğim. <laughs> Aa, haklı. Hakikaten öyle bir şey yapmamışım. Şunları lootlayalım abi. Şimdi şuranın içine de bakalım. Sonra safe oynamaya çalışırız. Şunlar hep benimle aynı seviyede olduğu için galiba vermiyor. Hold swap. Şunu kullanabiliyor muyuz acaba ya? Neyle kullanacağız ki? Onu hatırlayamıyorum. Aile eğiliyormuşuz bu arada. Hop, yanlış. Yanlış skill.
Only 1 minute until the ring closes. Luckily, it's not far.
Ha, shield already full diyor. Tamam. Silah alalım. Şimdi neredeydi harita? Yukarılara falan mı gitsek ya? Ultim var. Buradan nereye yardırabilirim? Buradan şuraya doğru yardıralım. Kaç kişi kalmış? 42 kişi var daha. Şuraya yardırır mıyız? Yardırırız tabii lan.
Set up a zipline.
Yukarı doğru zipline nasıl oluyorsa. Ay oradan aşağı düşmüyorum değil mi?
A ring flare is opening near me. Uh-oh.
Güzel. Burada neredeyim? İçerideyim abi. Ben şuradan götüm duvarda duvarda yürürüm vallahi. Hiç umurumda değil. Hoppala. Oy, güzel uçtum yalnız. Çok tatlı uçtum. Bunda duvarlara da tırmanıyor zaten karakter. Güzel.
Listen up, closing.
Ring closing.
Yes, I'm inside the next ring.
Fena bir yerde değilim. Şuna koşalım. 36 kişi kalmış. Şuraları lootlayalım abi. Kimse yok.
Zaten bir şeylerim var. Aynı şeylerden olunca vermiyor direkt. Bu ne? Itemların ne olduğu konusunda o kadar fikrim yok ki. Güzel bir eşya kaçırma ihtimalim çok yüksek mesela.
Care package incoming. Some of you eggs looking like you need it.
Burası ringin dışına gidiyor muhtemelen. Bir sonraki daralacak yer belli mi? Değil. Şöyle yukarı çıksak. Ay aşağı düştüm. Fall damage var mı?
Hold on to your knickers, ladies. New kill leader appointed.
Orada biri mi var? Abi piksellerden gözükmüyor ki. İnsan mı lan o? <laughs> Ya güzel grafiğin farkını anlıyorsunuz değil mi? Bence Nintendo konsolunda yani Switch'te böyle kompetitif oyunlar oynanmaz. Şunun insan olup olmadığı konusunda ben... Ha bak orada zıplıyorlar, atlıyorlar. Dur bakayım çatışmaya girsem mi? Hayatta kalma içgüdüm mü harekete geçse yoksa çatışmaya mı girsem? Ay çok heyecanlandım. Ne yapsam? Elimdeki silah da öyle güzel bir silah falan da değil. Neresindeyiz haritanın? Yani acayip ucundayız. Burada mal gibi de pusuyorum ya. Hiç sevmedim şu an bu pusma halimi.
Using grapple.
Gelecek mi o geri? Oo, nereden vurdu lan o beni?
Giving my shields a recharge.
Kaçsam mı abi? Lan kaçsana abi. Aa, skill'i kullanana kadar öldük ya. Bir maç daha atacağım. Gıcık oldum. Hızlı hızlı bir maç daha. Bu sefer şunu olacağım. Bu böyle etrafında bir şeyler oluşturuyor sanki değil mi?
I was created for this, I think.
Fate will be on our side, Fly
Aa bu sefer takımız. Güzel. Adamın kıçından ayrılsam ne olayım? Takım olarak ilerleyeceğiz. Bu sefer takım olmayı becermişiz. Nasıl oldu bu iş? Geçen sefer tek takıldım abi. Haksızlık. Tabii ki bu yüzden hayatta kalamamıştım. Ya bunda grafik kötülüğünden ötürü işte düşmanı görmede, sezmede sıkıntı yaşıyorsun.
Look at this lot. Yeah, no, gotta kick the bucket someday, eh?
Böyle oyunlar bence o yüzden Switch'te kesinlikle oynanmaz.
This is your champion, looking about as spry as my 80-year-old mum.
Ya bedavayken indirip deneyebilirsiniz ama.
That's a compliment.
Aa takım mı daldı lan, ne oldu? Ya yo. Uçur bizi aslanım.
This is a good LZ.
Le Gamer. Le Gamer. Aa, draw distance o kadar kötü ki az önce şu kendi oluştuğunu gördüm ya resmen.
Let's touch down here.
Uçur biz aslanım.
Hold on tight. It's time to drop, shock, and rock.
Hadi bakayım. Takım çalışması.
Copy that.
Copy that tabi lan. Hadi hadi en azından ilk 5'e ilk 10'a bir şeye girelim ya.
Good news, we are far from any ring flares.
That's first blood. Let's keep... A real game changer's on its way. <laughs>
Silah en azından.
First blood.
Ring's far. Move fast, folks. Can't afford to lose anyone.
Dur bakayım. Abo bayağı uzağız hakikaten. Hemen lootlayalım lootlayacağımızı da. Bir şeyler aldım. Ha bunda para mara bir şey de alınıyordu sanki değil mi? Ha body shield'ım yok ulan. Bana bir body shield verin. Ay sen neler diyorsun. Mavi güzeldi sanki değil mi? Ben bu arkadaşların dizinin dibinden ayrılmayacağım ya. Benim bu özelliğim neydi?
Looks like you got a new kill leader.
Marking our surroundings.
Tamam güzel.
Keep eyes on the new kill leader.
Etrafta adam var mı? Onu görüyoruz. Bu iyi bir özellik. Bunu stratejik kullanabiliriz. Kime sıktın birader? Adamım kime sıkıyorsun anlamadım ki.
Champion's dead. R.I.P., mate. Champion out.
Benim hiç mermimin olmaması peki? Şu en azından mermisi olan bir şeyle değiştireyim ben bunu ya. Bak şuraya bir yere gidelim.
Might be something good this way.
Sıkıntıya gireceğiz. Kaç dakika var? 1,5 dakika sonra alan geliyor.
Throwing Arc Star.
Let's explore this way.
Burst in a hold.
Geliyor mu bu kekolar?
Let's explore this way.
Heads up. Ring's closing in one.
Buralarda kimse var mıdır acaba?
45 seconds. Ring ain't close. Off the mic, ladies.
Var mı etrafta kimse?
Bless me with sight.
No hostiles.
30 seconds remain. Safety is an arrow shot away. Let's go this way.
Alandan öleceğiz ya. Umurlarında değil. Tamam, onlar arkayı lootlasın bari birader. Ben ne yapayım? Takımca kalalım dedim de alanda kısıtlı kalacağız. Yanlış mıyım arkadaşlar? Bu kadar da bencil düşünülmez.
10 seconds. The ring is fairly close.
Ring's moving. Run, run, run.
All Father, give me sight.
Yakın mıyım? Yakınım hadi. Şu arayı da hayatta geçirirsem eğer. Adam uçarak geldi lan. What? Ey koçum benim be. Oğlum sen Pathfinder değil misin? İp çekseydin ya Allah'ın kekosu.
Care package coming your way.
Incoming care package.
Bu kırmızı ne lan?
I love loot.
There's a great distance between us.
Hiç fikrim yok gerçekten bu kırmızının ne olduğuyla alakalı.
Scanning the area.
Hostile var mı? Güzel, birazdan mermi aldım galiba. Şuna ben de binebiliyor muyum? Güzel. Alanda mıyız? Daha değil.
Might be something good this way.
Bless me with sight. Enemy over there. Forget that.
Setting up a zipline.
Might be something good this way.
Aa, adam zipline kurdu lan. Buralara girmişler ama bak, kapı açık. Kuşlar ne lan?
Hostile right here.
I am taking fire, friends.
Hadi.
Repairing my damages. I am taking some... I am down.
Abi adam ölmüyor. Yemin ederim ölmüyor. Ben daha ne yapacağım?
Hostile close.
Nasıl ölmez ya? Arkadaş o kadar kolsuz muyum gerçekten? Allah Allah. Yağdırdım üstüne. Mor kalkan almış gerçi. Galiba bayağı güçlü kalkanı var. Güzel oyun beklemeyin demiştim yani.
Got a new kill leader.
Burada çoktan öldürmeliydim adamı.
Let's see how long this lasts.
Neyse, yapacak bir şey yok. Amacım oyunu göstermek. Amacım oyunu kazanmak değil ki gerçekten. Beni az çok tanıyanlar biliyor. Analogla FPS oynamayı hiç sevmiyorum. Hiç denk getiremiyorum. Mümkün değil. Saatlerce bunun antrenmanını da yapamam. Kusura bakmayın. Evet, oyun böyleydi. Bence çok oynanası değil. Gerçekten grafik olarak da hiç tatmin etmiyor. Dediğim gibi güzel grafiklerde uzaktaki düşmanı görürsün. Ama burada abi pikseli nasıl tanıyacaksın ya? Hiç eğlenceli de gelmiyor. Bana zaten bitmeyen oyunlar eğlenceli gelmiyor. Ben sadece oyunu size görsel olarak göstermekle görevliydim bu video için. Yani görevliydim dedim, göstermek istedim. Oyunu size tanıtma gereği yok. Siz zaten Apex'in nasıl bir oyun olduğunu biliyorsunuz. Evet, bu videoluk bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Diğer videolarda görüşeceğiz. Başka bedava oyunlar geldikçe, en azından videosunu çekip size göstermelik oyunlar geldikçe bu tarz videolara devam edeceğim. Diğer videolarda görüşeceğiz. Hoşçakalın. Bay bay. Selçuk Gold ve üzeri destek olan herkese çok teşekkürler.